bin dokuz yüz on dört, on beş, on altı, on yedi yıllar, Türkiye'nin kara yılları, Osmanlı'nın son dönemi, en uzun dönemi ve Anadolu işgal edilir dört bir taraftan. Evet, burası da işgal edilmiştir. Sözünü ettiğimiz yer Bitlis'tir ve Bitlis'te beş minare, beri gel oğlan beri gel. Evet, sadece beş minare kalmıştır Bitlis'te. Bitlis yakılıp yıkılıp yok edilmiştir. Aslında Bitlis bizim tarihimizdir, bizim medeniyetimizdir, bizim kültürümüzdür. Bitlis Ahlat'tır. Bitlis Van Gölü'dür. Bitlis Tatvan'dır, Hizan'dır. Evet, Bitlis bir medeniyettir, bir kültürdür, bir tarihtir. Bitlis insanı misafirperverdir. Evet, Bitlis'e gittik değerli izleyenlerimiz. Adım adım Bitlis'i sizler için gezdik. Tarihe not düşüp zamana noterlik yaptık. Sizler Bitlis'e gittiniz mi acaba? Evet, Devr-i Alem farkı ile biz sizleri Bitlis'e götüreceğiz. Önce Bitlis'le ilgili hazırladığımız belgesel görüntüler var. Bazen Ahlat'tan sesleneceğiz, bazen Tatvan'dan, bazen Nurs köyüne kadar giderek Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin köyünden sesleneceğiz. Evet, sözü uzatmıyor, sizi kısaca Bitlis belgeseliyle baş başa bırakıyoruz. Bitlis'teyiz.
Ben Nemrut dağlarının süsü. Yeşil Van Gölü'yle kaynıyor içim. Ben Bitlis'in beyaz örtüsü. Duman duman olup savrulacağım. Ben Bitlis yaylasının zümrüt yeşili. Ben Süphan Dağı'ndaki kar. Ben Anadolu'nun nazlı çiçeği. İçimden Fıratlar, Dicleler akar. Dağları filizlerle bezeli yaşlı bir çınarım. Her gün yeniden doğuyorum. Geçmişim tüm kültürleri kucaklar. Adım ne olursa olsun binlerce yılın kültürlerinin birikimiyim. Ben Ahlat'ım, Tatvan'ım, Bitlis'im.
Evet, Bitlis'e gittik. Bitlis'i gezmeye devam edeceğiz. Evet, Bitlis anlatılmaz yaşanır. Sizleri de Bitlis'e davet ediyoruz. Değerli izleyenlerimiz, Bitlis ve Bitlis insanı. Unutmuyorum, Hizan'a çıktık. Gece geç vakitlerdi. Otel yoktu. on bin nüfusu olan Hizan'da otelin olmama sebebini rehberimiz şöyle izah ediyordu. Burada otel açanlar iflas ediyor. Çünkü burada insanlar misafirperverler. Otelde insanları ağırlamıyorlar ve misafir ediyorlar. Keşke herkes misafir olsa diyorlar ve biz de orada özel bir evde misafir olduk. Aslında hırsızın da uğramadığı yer Hizan, çünkü eşyalar hep dışarıda. Dolaştık değerli izleyenlerimiz, dağlara çıktık. Tatvan Gölü'nde bir Tatvan'da gece vakti göldeki o muhteşem yakamozu seyrettik. Ve Nemrut Dağı. Tatvan'daki Nemrut Dağı'ndan söz ediyoruz. O krater gölü. Hele en önemlisi Ahlat. Bir medeniyet, bir kültür. O Ahlat taşları insanı adeta ölümsüzleştiren yüzlerce yıllık, asırlık bir medeniyetin taştaki izleri, Türk İslam medeniyetinin muhteşem eserleri, Adil Cevazı, daha birçok dağları birçok bölgesiyle Bitlis. Evet, yine Bitlis'teyiz. Devr-i Alem Farkı ile sizleri Bitlis'e götürüyor. Hazırladığımız belgesel görüntülerle Bitlis'i birlikte geziyoruz.